Uzak diyarların birinde Cinderella isimli bir genç kız yaşarmış. Cinderella o gün ormanda doğum günü için hazırlanan partiye gitmek için yola çıkmış. Ama partiye vardığında gözlerine inanamamış. Çünkü her yer darmadağın, yemek masasıysa bomboşmuş.
Aa, neler oldu burada böyle?
Bir fare ortaya atılıp, "Aslan bütün yiyeceklerimizi alıp gitti, ortalığı da dağıttı, doğum gününü mahvetti" demiş.
Aslanı hiç o kadar öfkeli görmemiştik.
Zürafa da, "Aslandan boşuna korkmuyorduk işte" diye söze atılmış. Cinderella ama aslanın bunu yapmak için bir sebebi olmalı diye düşünüyormuş. Bu yüzden aslanı aramak için yola düşerken minik fare de merakla peşine takılmış. Bir süre ilerledikten sonra rüzgarda uçuşan pamuk şekerleri fark etmişler. "Bu tarafta olmalı" diye seslenmiş fare. Cinderella farenin işaret ettiği yere koştuğunda aslanı partiden aldığı yiyecekleri kuyudan aşağı fırlatırken görmüş. Üstelik aslan bir yandan da sinirli sinirli "Ah, alın size pamuk şeker. Şimdi parti yapın ben siz de görelim" diye söyleniyormuş. Fare aslana doğru yaklaşıp ona "Aslan dur yapma" dediği anda aslan sesten irkilip dengesini yitirmiş ve kuyuya düşmüş. Cinderella yardım için eğildiğinde aslanın son anda tırnaklarıyla kuyu kenarına tutunduğunu görmüş.
İmdat! Yardım edin! Buraya düşersem kurtulamam.
Cinderella, bak ip.
Cinderella hemen kenardaki ipin bir ucunu ağaca sıkıca bağlamış. Fare de diğer ucunu aslana doğru fırlatmış. Aslan güçlükle ipten tutunup kendini kuyudan yukarı çekivermiş.
Aslan, niçin böyle davranıyorsun?
Herkes benden korktuğu için partiye çağrılmadım. Oysa tüm gece parti için pasta bile yapmıştım.
Cinderella aslanın bu haline çok üzülmüş.
Haklısın ama çözüm partiyi dağıtmak değil. Bak neredeyse kuyuya düşecektin.
Şey, istersen gidip onlarla konuşabiliriz.
Aslan da yaptığı davranışın yanlış olduğunu kabul etmiş.
Birlikte parti alanına vardıklarında aslanı gören herkes kaçışmaya başlamış.
Eyvah, aslan geldi. Canını seven kaçsın.
Kaçın!
Durun! Herkes sakin olsun. Aslandan korkmanıza gerek yok. O iyi biri.
Partideki hayvanlar bir an durup bakınca aslanın elinde kocaman bir pasta görmüşler. Hayvanlar hep bir ağızdan "Wow! Bunu partimiz için mi yapmış? Ne kadar da lezzetli görünüyor" diye şaşırmışlar. Bunun üzerine Cinderella, başkalarına karşı ön yargılı olmadan önce onu tanımak ve anlamak çok önemlidir. Bunu unutmayın hayvan dostlarım deyince tüm hayvanlar birer birer özür dilemişler aslandan. Aslan da yiyecekleri kuyuya attığı için özür dilemiş onlardan. O günden sonra kimse kimseye ön yargılı davranmamış, ormanda neşe ve mutluluk içinde yaşamışlar.
Adisebaba.